6 ayın sonunda YouTube kanalımdan ayda yaklaşık 3000 dolar kazanıyorum. Bu durum içerik oluşturma sürecinde harcadığım zaman ve çaba göz önüne alındığında oldukça tatmin edici. İzleyicilerimden gelen olumlu bildirimler ve kanalımın büyümesini görmek yaratıcı çabalarımın karşılığını aldığımı hissettiriyor. <coughs> Ayrıca bu gelir sayesinde daha kaliteli içerik üretebilmek için ekipmanlarımı yükseltme ve yeni projelere yatırım yapma fırsatı buluyorum. Bu başarı tutkumu takip etmenin ve sevdiğim işi yapmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. 6 ayın sonunda YouTube kanalımdan kazandığım miktarla öncelikle kanalımın gelişimine yatırım yapıyorum. Yeni kamera ekipmanları, ses sistemleri, düzenleme yazılımları alıyorum ki bu da içerik kalitemi arttırıyor. Geri kalan gelirle ise kişisel gelişime katkıda bulunuyorum. Kitaplar alıyor, online kurslara katılıyor ve seyahat ediyorum. Bu hem bana yeni fikirler sağlıyor hem de yaratıcılığımı besliyor. Ayrıca aileme destek olmak ve onlarla daha fazla vakit geçirmek için de bu geliri kullanıyorum. YouTube'dan elde ettiğim gelir hayatımda daha fazla esneklik ve özgürlük sağladı ve tutkularımı takip etme şansı verdi. 6 ayın sonunda YouTube kanalımdan kazandığım aylık gelirden bir miktar artan para oluyor. Bu artan parayı geleceğe yönelik yatırımlar için kullanıyorum. Özellikle finansal güvenliğimi sağlamak ve pasif gelir kaynakları oluşturmak amacıyla borsa ve kripto para birimlerine yatırım yapıyorum. Aynı zamanda bu parayı acil durumlar için bir kenara ayırıyorum ki bu da beni beklenmedik masraflar karşısında rahatlatıyor. Böylece hem finansal özgürlüğümü arttırıyor hem de YouTube kanalıma olan bağımlılığımı azaltıyor. Bu strateji uzun vadede sürdürülebilir yaşam tarzı kurmama yardımcı oluyor. 6 ayın sonunda YouTube kanalımdan kazandığım miktarı etrafımdakilerle paylaştığımda ailem bu gelirin aile bütçemize katkıda bulunacağı için çok mutlu oldu. 3. aydaki gelirime göre daha da arttığı için mutlulukları arttı. Geleceğe yönelik planlarımızı değiştirdik. Kardeşime şu yeni bir YouTube kanalı açtık. Arkadaşlarımdan konuyla ilgili olanlara açtığımız YouTube kanallarını gösterdik. Onlardan da açmak isteyenlere yardımcı oldum. Ayrıca topluluk üyelerimden bazıları kendi projeler için benimle işbirliği yapmak istediklerini söylemişlerdi. Onların da projelerinde ana aktör olarak da devam etmekteyim.
Genel olarak çevremdeki insanların tepkileri oldukça olumlu. 6 ayın sonunda YouTube kanalımdan kazandığım miktarı düşündüğümde daha önce başlamadığım için biraz pişmanlık hissediyorum. Keşke daha önce başlasaydım, belki şimdi daha fazla kazanır olurdum diye düşünmeden de edemiyorum. Ancak her şeyin bir zamanı olduğuna ve geçmişteki kararlarım bugünkü başarılarım için gerekli adımlar olduğuna inanıyorum. Bu adımları da yavaş ve düzenli bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Bu yüzden geç başlamanın kendi avantajları olduğunu düşünüyorum. Bu süre zarfında edindiğim tecrübeler ve yaşadığım deneyimler kanalımı daha bilinçli ve stratejik bir şekilde yönetmeme olanak tanıyor. 6 ayın sonunda kanalımdan kazandığım miktarla daha fazla şeyler alabilirim, daha büyük yatırımlar yapabilirim. Örneğin bu gelirle birkaç aylık market alışverişimi yapabilir, ailemle dışarıda yemek yiyebilir, aracımın yakıtını doldurabilirim. Daha pahalı teknolojik aletler ve profesyonel bir kamera gibi ürünler satın alabilirim. Hatta küçük bir tatil bile planlayabilirim. Ancak bu miktarı lüks bir tatil, pahalı bir elektronik cihaz veya ev eşyaları gibi daha büyük harcamalara yönlendirirsem bu miktar hızla tükenir. Bu nedenle bu geliri akıllıca kullanmayı tercih ediyorum. Bir kısmını biriktiriyor, bir kısmını yatırım yapıyor, geri kalanını da günlük yaşamımda küçük zevkler için harcıyorum. Bu şekilde hem anlık ihtiyaçlarımı karşılıyorum hem de geleceğe yönelik sağlam bir temel oluşturuyorum. Eğer 6 ayın sonunda YouTube kanalından kazandığım miktarla başka bir ülkede yaşasaydım, bu geliri yeni kültürleri keşfetmek ve dünya görüşümü genişletmek için kullanırdım. Örneğin bu gelirle Avrupa'da birkaç haftalık ailece bir gezi planlayabilirim, farklı şehirleri ziyaret edebilirim. Avrupa'daki akrabalarımın yanına ziyarete gidebilirim, yerel sanat eserlerini, müzeleri, tarihi yerleri keşfedebilirim. Yerel yemekleri deneyimleyebilirim, çeşitli etkinliklere katılabilirim. Bu tür bir yaşam tarzı hem bana ilham verir hem de kanalda paylaşacağım içerikler için yeni ve benzersiz malzemeler sağlar. Aynı zamanda bu gelirle başka bir ülkede yaşamanın getirdiği yeni zorluklarla başa çıkmak ve kendimi geliştirmek için fırsatlar bulabilirim. Bu hem kişisel hem de profesyonel olarak büyümeme yardımcı olur ve izleyicilerime daha geniş bir perspektiften bakabilme imkanı verir. 6 ayın sonunda YouTube kanalından kazandığım miktar yerel asgari ücretin oldukça üzerinde. Eğer asgari ücretin de geçinen biri bu hizmetten faydalanabilseydi ona öncelikle gelirini çeşitlendirmesini ve bir kısmını biriktirmesini önerdim.
Ayrıca bu ek geliri kullanarak kendilerini geliştirebileceklerini, yeni beceriler elde edinebilecekleri ve mevcut işlerini büyütebilecekleri yatırımlar yapmayı tavsiye ederdim. Bu ek gelir onlara maddi güvenlik sağlayabilir ve hayat standartlarını yükseltme fırsatı sunabilir. Aynı zamanda bu gelirle kendilerine ve ailelerine daha iyi bir gelecek kurma şansı verebilir. Önemli olan bu geliri akıllıca yönetmek ve uzun vadeli hedeflere ulaşmak için kullanmaktır. YouTube kanalımdan kazandığım miktarla çeşitlendirilmiş bir yatırım portföyü oluşturmayı tercih ediyorum. Bu portföy genellikle borsa endeks fonları, yatırım yapılabilir fonlar, gayrimenkul yatırım ortaklıkları gibi daha riskli yatırım araçları içeriyor. Bunun nedeni bu tür yatırımların uzun vadede istikrarlı bir getiri sağlama potansiyeline sahip olması ve piyasa dalgalarına karşı bir derecede kadar koruma sunmasıdır. Ayrıca teknoloji ve sağlık sektörlerinde de gelecekte büyüme potansiyeli taşıdığına inanıyorum. Yatırım kararlarımı alırken hem mevcut finansal hedeflerimi hem de risk toleransımı dikkate alıyorum. Bu strateji finansal güvenliğimi arttırmak ve pasif gelir elde etmek için bir yol olarak hizmet ediyor. 6 ayın sonunda YouTube kanalımdan kazandığım miktarı daha önceden internette hiçbir para kazanmamış birine anlatmak ilginç olurdu. Onlara internetin sadece bilgi alışverişi için değil, aynı zamanda gelir elde etmek için de önemli bir kaynak olduğundan bahsedebilirdim. YouTube kanalımdan elde ettiğim geliri düzenli bir işte çalışarak elde edilen maaşa benzeterek anlatırdım. İçerik oluşturmanın, izleyici kalitesi oluşturmanın, bu kitlenin ilgisini çekmenin zaman ve emek gerektirdiğini, ancak sonunda bu çabanın maddi bir getiriyle sonuçlandığını vurgulardım. Ayrıca internetin global bir pazar olduğunu, doğru stratejiyle dünyanın her yerinden izleyiciye ulaşabileceğini, böylece gelir potansiyelinin sınırlı olmadığını belirtirdim. Bu sürecin geleneksel iş modellerinden çok farklı olduğunu ancak gerçek ve somut sonuçlar doğurabileceğini anlatarak internet üzerinden para kazanmanın mümkün olduğunu gösterirdim. 6 ayın sonundaki görüşlerim bunlar. Tekrar görüşmek üzere.